Selamun Aleyküm. iki bin yirmi yılı Amerika yapımı Dengesiz adlı filmde on ikinci bölümde kaldığım yerden devam ediyorum. Bu bölümü anlatmıştım. Filmi ilerletiyorum.
Hayır, kalmayacağım. Tamam.
Sol taraftaki pencerenin tamamı görülen dikdörtgen şeklinde bir tane pencere cam gözünün sağ yönü üst tarafında altı tane tamamı görülen pencere cam gözünün bulunduğuna işaret edilir. Bu bölümde bir, iki, üç, dört, beş, altı sayısı belirtilir. Bu bölümde bir sayısı belirtilerek yedi tane devlete işaret edilmiştir. Türkiye devleti tek olarak belirtilip altı tane alt alta sıralı dikdörtgen şeklinde cam gözü penceresiyle Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen, Suudi Arabistan ve Brezilya devleti belirtilmiştir. Bisikletin fren kablosunun altıncı sıradaki dikdörtgen şeklinde cam gözünün üzerinde olmadığı belirtilip çizgiyle beraber sağ yöne uzadığı belirtilmiştir. altı sayısı belirtilmiştir bu bölümde. Türkiye Devleti bu bölümde belirtilmiştir. Sağ taraftaki tamamı görülen dikdörtgen şeklinde pencere cam gözlerinin sayısının on dört olduğu belirtilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Toplam savaşın içinde bulunan iki taraf olarak belirttikleri devletlerin sayılarının yirmi bir olduğu belirtilmiştir. Amerika Devleti de yirmi bir devletin içinde kendini sayı olarak belirtilmiştir. Çin Devleti de bulunmaktadır. Daha önceden incelediğimiz konularda on dokuz sayısı belirtilip Türkiye, Rusya, İran, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti karşı taraf olarak belirtilip on dört devletin aynı tarafta yer aldığı belirtilmiştir. Şimdiki incelediğimiz konuda son incelediğimiz konularla beraber Çin devleti de belirtilip sayı olarak Amerika devleti de sayı olarak belirtilmiştir. Toplam yirmi bir devlet belirtilmiştir. Sol taraftaki alt alta sıralı dikdörtgen şeklinde pencere cam gözlerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi sayısına işaret edilip Türkiye, Rus, Rusya, İran, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, altıncı sırada Mısır Devleti, yedinci sırada Suudi Arabistan Devleti olarak yedi devletin hedefte olduğu belirtilmiştir. Savaşın içinde bulunduğunu belirttikleri yirmi bir devletin sayılarını yirmi bir olarak belirtip iki sayısının bir rakamının ön tarafında olduğuna işaret edilmiştir. İki rakamıyla şeytan tarafı belirtilmiştir. Bir rakamıyla Allah Celle ve Celaluhu tarafı belirtilip iki rakamının bir rakamının önünde yer aldığı belirtilerek şeytanın yükselişine işaret edilmiştir. Amerika'nın planladığı bu savaş gerçekleşirse sol taraf olarak belirttiği şeytan tarafının kazanacağı belirtilmiştir yirmi bir sayısıyla. Bu bölümde de tüm belirttikleri bilgileri anlattım. Filmi ilerletiyorum. Fred evet dediğinde filmi durdurdum. Fred, Rachel'ın kardeşi olarak filmde rol almaktadır. Kyle, oğlu olarak filmde yer almaktadır. İncelediğimiz bu bölümde tezgahın mavi ve beyaz rengiyle Yunanistan devleti belirtilmiştir. Tezgahın üzerindeki koyu mavi renkli, kırmızı renkli ve üzerinde beyaz renkli yıldız işaretinin bulunduğu kutu Amerika Devleti olarak belirtilmiştir. Kutunun üzerindeki yıldız işareti incelediğimiz bu bölümde net olarak görünmese de filmi biraz ilerlettiğimiz zaman yıldız işareti belirginleşmektedir. Kutunun üzerindeki koyu mavi, kırmızı ve beyaz renkli yıldız işaretiyle Amerika Devleti belirtilmiştir.
Bu bölümde harf, harfler belirtilmiştir. Dolapların siyah renkli açma yerlerinin sayılarıyla bir, iki, üç, dört, dört sayısıyla Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen devleti tarafı belirtilip üç tane siyah renkli açma yeriyle açma yerinin sayılarıyla Suudi Arabistan, Brezilya, Türkiye devleti belirtilmiştir. Bu bölümde güneşin beyaz renkli ışığının yansıdığı belirtilip yarım daire şeklinde belirttikleri güneş resminin turuncu ve beyaz renkte belirttiklerine Rachel'ın tişörtünün üzerinde göstermişlerdi. Bu bölümde beyaz renkli olarak belirtip Suudi Arabistan ve Brezilya devleti sol taraftan sağ tarafa geçiş yapacağı belirtilmiştir. Bu bölümde lambanın aşağı yönü hizasında sandalyenin kırmızı rengine ve kanepenin beyaz rengine işaret edilip Türkiye Devleti belirtilmiştir. Kay Türkiye Devleti olarak belirtilip incelediğimiz bu bölümde üst yönde hiza yaparak Türkiye Devleti'ni belirttiklerine işaret edilmiştir. Bu bölümde üçgen siyah renkli masanın ayağıyla üçgen köşesi şeklinde işaret edip B harfine şu yönde birleştirerek siyah renkli çizgilerle B harfine işaret edip Brezilya Devleti belirtilmiştir. Aynı yerde şu şekilde A harfine işaret edilip aynı hiza belirtilip koyu mavi, kırmızı ve beyaz renkli yıldız işaretinin bulunduğu kutuyla aynı hiza belirtilip Amerika Devleti A harfiyle şu şekilde Amerika Devleti belirtilmiştir. Bu bölümde M harfi belirtilip siyah renkli M harfi belirtilip kırmızı, siyah, altın sarısı renk ve beyaz renk birbirlerinin üzerinde belirtilerek renk birleşimine işaret edilip M harfiyle Mısır Devleti belirtilmiştir. Tezgahın mavi ve beyaz rengiyle Y harfiyle Yunanistan Devleti belirtilmiştir.
Bu bölümde S harfi, N harfi gibi gözüküyor ama ters olarak belirtir. S harfi belirtilmiştir. Suudi Arabistan ve Suudi Sudan Devleti belirtilmiştir. Suudi Arabistan ve Sudan Devleti belirtilmiştir. Amerika ile beraber yedi devlet, sağ tarafta T harfi bu bölgede belirtilip Türkiye Devleti tek olarak belirtilmiştir. Kanepenin beyaz ve kırmızı rengine işaret edilip T harfiyle Türkiye Devleti tek olarak belirtilmiştir. Şimdiye kadarki incelediğimiz bölümdeki savaşa, savaş konusu, konusuna tekrar işaret edilip Amerika Devleti de incelediğimiz bu bölümde belirtilmiştir. Çantanın siyah renkli kulübüne kadarki bu bölümde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane siyah renkli sandalye ayaklarıyla yedi tane devlete işaret ettikleri belirtilmiştir. yedi sayısıyla. Sandalyenin, çantanın siyah renkli kulübü sayılmamaktadır. Bu bölümde üst yönde beyaz renkli ve mavi renkli dikdörtgen şeklinde işaretlerin bulunduğu belirtilip ve de siyah renkli bir, iki, üç, dört, beş ve birbirleriyle bağlantı olduğu belirtilip Amerika Devleti ile beraber altı ve Yunanistan mavi ve beyaz renkli Yunanistan yedi olarak belirtilmiştir. yedi tane dikdörtgen şekline işaret edilip yedi devlet belirtilmiştir.
Fred Amerika Devleti olarak belirtilmiştir. İncelediğimiz bu bölümde Fred'in bulunduğu konularda Fred Amerika Devleti olarak belirtilmiştir. Şu anki konuda saçıyla sağ yüzünün sağ tarafını kapattığı belirtilip sol yüzünün sol tarafı, sol gözünün görüldüğü belirtilerek sol görüşe işaret edilmiştir. Filmi ilerletiyorum.
Hayır, biliyorum. Yani anlıyorum ama
Bu bölümde mutfak dolabının çerçevesinin şekliyle haç işareti belirtilip iki tane dikdörtgen şeklinde cam gözünün tamamının görüldüğü belirtilerek iki sayısına işaret edilip bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sayısı belirtilerek Yunanistan ve Brezilya devletinin Hristiyan devlet olduğu belirtilmiştir. Fred'in sağ elinin dört parmağıyla dört parmağının görüldüğü belirtilerek sağ görüşe işaret edilip İslam dini belirtilip bir, iki, üç, dört tane siyah renkli dolabın açma yer kulübüyle beraber Suudi Arabistan, Mısır, Sudan ve Yemen dört tane Müslüman devlet belirtilmiştir.
Tezgahın beyaz rengi üzerinde siyah renkli çizgi bu bölümde belirtilerek üst yönde Fred'in sol tarafının sol görüşü işaret ettiği belirtilip sağ tarafının sağ görüşü işaret ettiği belirtilmiştir. Bu bölümde üçgen köşesi şekline işaret edilip sandalyenin kırmızı rengine ve beyaz renge işaret edilip Türkiye Devleti belirtilmiştir. Sandalyenin sağ tarafının bu bölümde kırmızı rengi belirtilmiştir. Filmi ilerletiyorum.
Foundation ama.
Bu bölümde üçgen köşesi şekline işaret edilip, yön belirtilip tezgahın mavi ve beyaz rengiyle Yunanistan Devleti belirtilmiştir. Laptopun üzerinde bilinçaltı mesajı belirttiklerine işaret edilip, bilgi belirttiklerine işaret edilip, sol yönden sağ yöne araştırılması gerektiği belirtilmiştir. Yeşil ve beyaz renkte Suudi Arabistan Devleti belirtilmiştir. Kırmızı ve beyaz renkle Türkiye Devleti belirtilmiştir. Yeşil ve açık yeşil ve beyaz renkte ve dikdörtgen şeklinin eşkenar dörtgen işaretine benzediğine işaret edilip Brezilya Devleti belirtilmiştir. Bu bölümde siyah renkli gökyüzünün üzerinde sarı renkli menü tuşlarının bulunduğu belirtilip üç tane menü tuşunun üst yönünde turuncu renkli güneşin yarım daire şeklinde belirttikleri turuncu ve beyaz renkli güneş resminin turuncu renklinin üzerinde iki tane sarı renkli menü işaretinin bulunduğu belirtilip Brezilya ve Suudi Arabistan Devleti'nin taraf değiştirerek sol taraftan sağ tarafa geçiş yapacağı belirtilmiştir. Pardon, sağ taraftan sol tarafa. Yani Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen tarafına geçiş yapacağı belirtilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane dikdörtgen şeklinde menü menünün bulunduğu belirtilerek altı sayısına işaret edilip Mısır, Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen, Suudi Arabistan ve Brezilya Devleti belirtilmiştir. Bu bölümde daha önceden de incelediğimiz bölümlerde Sultanahmet ve Ayasofya Camii'nin bulunduğu manzaraya benzer bir manzara resmi belirtilip İstanbul ve Sultanahmet Camii ve Ayasofya Camii manzarası belirtilip Türkiye Devleti belirtilmiştir. Bir tane sarı renkli menü işaretiyle iki tanesi turuncu renkte belirtilip karşı taraf olarak belirttikleri savaşta Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen tarafı belirtilmiştir. Yürü.
Bu bölümde üç tane sarı renkli menü tuşuyla Mısır, Sudan, Yemen, üst sırada da tezgahın beyaz ve mavi rengiyle Yunanistan Devleti belirtilmiştir. Alt alta sıralı şekilde belirtilmiştir. dört, üç şeklinde belirtilip iki tanesinin taraf değiştireceği, iki devletin taraf değiştirip Yunanistan, Mısır, Sudan, Yemen tarafına geçiş yapacağı belirtilmiştir. Laptopta beş ve altı sayıları tuşlarının görüldüğü belirtilmiştir. Filmi ilerletiyorum.
Orası usulü gibi lezzetli yaşam tesisi hanımefendi. Beni duyuyor musun? Beni.
Fred'in sol elinin işaret ve orta parmağıyla iki sayısını işaret ettiği belirtilmiştir. Bu bölümde iki tane siyah renkli dolap açma yerinin görüldüğü belirtilip daha önceden incelediğimiz konuda Suudi Arabistan ve Brezilya devletini belirttikleri iki tane siyah renkli açma kulübünün tekrar görüldüğü belirtilerek güneşin beyaz rengine işaret edilip Suudi Arabistan ve Brezilya devletinin Yunanistan, Mısır, Sudan ve Yemen devleti tarafına geçiş yapacağı belirtilmiştir. Fred'in sol yüzünün sol tarafının görüldüğü belirtilip sol görüşe işaret edilmiştir. Sol taraf olarak Amerika tarafı belirtilmiştir. Fred'in sol gözüyle laptopun ekranına baktığı belirtilip iki sayısına işaret ettiği belirtilip güneş ışığının beyaz rengiyle Suudi Arabistan ve Brezilya devletinin Yunanistan, Mısır, Sudan ve Yemen devleti tarafına geçiş yapacağı belirtilmiştir.